Şu bozkirleri
Şuna erkek çok güzel.
Bunu nereye koyayım? Dişinin arasına mı?
Erkeklerin koy dişinin araya koy.
Dişten yanına alacağız. Yapacak bir şey yok.
Şu çok güzel bir erkek.
Arkadaşlar çok büyük bir damızlık.
He.
Hafiften boynu dönmüş ama hiç önemli değil.
Ver
Erkeklik yapıyor.
Bu
Özellikle bunu al kendini ayır dedi.
getir. Şu geçen hafta iki tane Metin'in var ya, ondan kalan tek yavru.
Ha.
He he. O şey takkallardan kalan ha. Bunlar hep erkek. Bozlar hep.
Boz dumanlar.
Onların hepsi oyunlu.
Hep uçmuş oynamış kuşlar beyler.
Bozkirlerin hepsi oyunlu onların.
Yani hepsi oyun, onları uçurduk biz hep. Al bunlar şurada takkalı bir erkek.
Onu vallahi 5000 lira satıyorlar tanesi.
Değil mi?
Bir de şu kuyumcunun var ya içeri.
Üstünü.
Geçen iki tane kardeş satmıştım ya kuyumcunun. O iki erkek kardeşi. Biri o geçen aldım.
Ha şu kuyumcuların bak orijinalleri, kuyumcuların.
Birisi de öteki erkek.
Oyuncuların orijinalleri.
Bu da oyunlu.
Değil mi? Kaç tane oldu?
Yani benim orada atabilirsin de havaya yani.
2, 4, 5, 6, 7 tane kaldı. 8 tane şunu da vereyim ya.
Şimdi.
Bana bak.
Tamam. Dur. Hasan. Bunlar Kamil abi içeriden bir kutu gelsene bana.
Getireyim kutuyu. Bunları da al ya. Şunun birinin bacağını şey atmaca vurdu herhalde.
Dur bir dakika, sen kutu getir. Dur.
Onun bacağını biri yok.
Yok yok, o onun işine yaramaz. O kalsın, onu çocuklara vereceksin.
O dursun, boş ver.
Aslında çok güzel oyunlu. Bak kapıya sıkıştırdım.
O dursun, onu ben eşlerim. Kutu mu istiyor mu?
Eşle bakalım Çapanoğlu.
He?
Eşle bakalım.
Onu vururum.
Sen oradan kutuyu yesene.
Eş vurur bir şey olmaz.
Bu ben uçurduğum.
Bakayım mı?
Bak yok yok. Çok güzel oyunlu ama eşleşmiyor. Ayağının tekini kapıya sıkıştırdım. Öyle güzel bir gök, öyle güzel gök ki. Dişi. Ben yavru aldım ben. Çok güzel oyunlu. Şuradaki akkuyruk var. Şu akkuyruklar onun kardeşi, iki tane akkuyruk var. İki tane gök akkuyruk var. Dumanlar
Evet, bakalım.
Getir.
zaten benim. Öz dumanlar. Bak bir tane de bak söylediğim o gök akkuyruk var. Şu gök akkuyruk kardeş.
Ya burada olmuyor ya. Öğretmenler geliyor, geliyor, çocuğu diye adam bakmıyor.
Şu iki gök akkuyruk kardeş. İkisi de erkek.
Hmm.
O da bunlardan.
O ayağı kesik dişinin kardeşi değil mi o?
Kapıya ayağını sıkıştırdım. Ayağını sıkıştırdım he.
He he.
İsteyen olsa götür. Ben burada
Eşlerim onu diyor, eşlerim diyor.
işte kim?
Bunu vermiyor.
Ha bu çok meraklı ona.
Ben doktor merak değil ya.
<laughs>
Bırak.
Bunu o eşlesin.
Kamil abi.
Götüreyim diyorsan al sen boş.
Yok yok, sen eşle onu.
Tamam onu kapat. Kapat, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi şunları al.
Dur. Dur.
Kolu diktir.